Hafsanur Sancaktutan'ın yeni aşkı belgelendi. "Adam kalmadı" diyen oyuncu sevgilisiyle el ele görüntülendi. Dünyayla Benim Aramda dizisindeki performansıyla adından söz ettiren genç ve yetenekli oyuncu Hafsanur Sancaktutan bir süre önce yaptığı "Adam Kalmadı" açıklamasıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Sancaktutan, kendisine yöneltilen "Hayatınızda biri var mı?" sorusuna "Kimse üzerine alınmasın ama adam kalmadı" yanıtını vermiş ve bu sözleriyle uzun süre konuşulmuştu. Ancak son gelişmeler oyuncunun bu sözlerinin ardından değişen bir durum yaşadığını gösteriyor. Sancaktutan ve oyuncu Kubilay Aka'nın aşk yaşadığı iddiaları, ikilinin el ele görüntülenmesiyle doğrulanmış oldu. Kandilli'deki bir restorandan çıkarken el ele kameralara yansıyan çift, birlikte araçlarına binerken de neşeli halleriyle dikkat çekti. Kubilay Aka'nın, sevgilisi Hafsanur Sancaktutan'ı aracının kapısını açtıktan sonra esprili bir şekilde "Hani adam yoktu?" demesi ise kameralara yansıyan anların en dikkat çeken detaylarından biri oldu. Sancaktutan, daha önce Gülperi, Aşk Ağlatır, Son Yaz, Dünyayla Benim Aramda ve Ya Çok Seversen gibi projelerdeki başarılı performanslarıyla geniş bir hayran kitlesi edinmişti. Ancak son zamanlarda oyunculuğunun yanı sıra özel hayatıyla da magazin gündeminde sıkça yer alıyor. Özellikle Kubilay Aka ile olan ilişkisi, oyuncunun özel yaşamını merak edenler için yeni bir gündem maddesi olmuş durumda. Bir süredir birlikte oldukları konuşulan çiftin el ele görüntülenmesi, magazin dünyasında büyük ilgi uyandırdı. Geçtiğimiz aylarda "Adam Kalmadı" açıklamasıyla gündem olan Sancaktutan'ın Aka ile ilişkisi herkesin dikkatini çekti. Çift, ilk kez el ele görüntülenerek aşklarını adeta ilan etmiş oldu.